Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, sokak hayvanları ile ilgili yaptığımız bu protokol üç ilçemize hayırlı olsun. Ee, biliyorsunuz yirmi beş binin üzerinde nüfusu olan ilçelerde e, sokak hayvanları ile ilgili e, hem koruma alanı hem de barınma alanı yapmak e, bizim yükümlülüğümüzdü. Ama e, biz üç belediye başkanımız e, bir araya geldik ve dedik ki bu sorunu, ilçelerimizin sorununu hep birlikte çözelim. Bir ortak proje üzerinde çalışalım. Hem Türkiye'ye hem de ilimize örnek olsun. Ee, böylece otuz dönümün üzerindeki bir alanda tamamen modern bir tesis üzerinde hayvanların e, özgürce yaşayabildiği, beslenebildiği, tedavi edilebildiği, kısırlaştırılabildiği bir ortam e, yaratıyoruz. Bugün onun imzasını attık. E, yerimiz hazır e, ve e, orayla ilgili yap-, yapacağımız her türlü yatırımın projesi hazır. E, yılbaşından hemen sonra hayvanlarımız artık tamamen güvende olacak. Ben iki belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte güç birliği yaptık. Çünkü e, sorun hepimizin sorunu. Özellikle e, hayvanların acı çekerek ölmesi, hastalanması, açlıktan e, sefe-, sefalet içinde yaşaması bizlerin hepsi, hepimizi derinden üzüyordu. E, kafa kafaya verdik başkanlarımla. E, burada e, Birsen ablamın gerçekten çok büyük emeği vardır. E, bu projenin e, bir anlamda mimarı da odur. Birlikte yol yürüyelim, birlikte bu işi çözelim. Çünkü biz zaten komşuyuz e, ve böylece çok etkili, çok güzel bir projeyi de e, hayata geçirmiş oluruz e, dedi. Onun üzerine bir kurgu üzerinde çalıştık ve bugün bu imza törenini gerçekleştirdik. Hayvanseverler e, rahat olsun. Honaz'da, Bozkurt'ta ve Çardak'ta sokak hayvanlarının canları güvende, sağlıkları güvende, beslenmeleri güvende. Ben e, onlara da buradan selamlarımı iletiyorum. Bu büyük bir sorumluluktu. Bunu yerine getirmiş olmanın da büyük bir gururunu yaşıyoruz. Hepinize teşekkür ederim. otuz dönümün üzerinde yaklaşık otuz iki dönümlük bir alan. Kapasite olarak aşama aşama artırılabilecek bir kapasitesi var ama biz iki bin sokak hayvanını orada, zaten ilimizde yaklaşık dokuz bin altı yüz sokak hayvanı var. Çevre Şehircilik ve Bakanlığın, İçişleri Bakanlığı'nın da bize getirdiği bilgiler, Sayın Valimizin başkanlığında yaptığımız toplantıda dokuz bin altı yüze yakın sokak hayvanı olduğunu, bu popülasyonun gün geçtikçe azaldığını, her koşulda bu popülasyonda artış da olabileceğini düşünerek iki bin hayvana yetecek bir alan yarattık. Bunu genişleme alanımız da var orada ama şu anda şu aşamada otuz dönümün üzerinde yaklaşık otuz iki dönümlük bir alanda bu tesisi kuracağız. Etrafını tel örgülerle çevirip dışarıdan girişleri, içeriden de çıkışları önleyeceğiz. Tamamen güvenli bir ortamda Hayvanlarımızı barındırmış olacağız. Tabii ki e, bu süreç bir veteriner gözetiminde olacak. Hatta üç veteriner gözetiminde olacak. Veterinerlerimiz zaten Sayın Belediye Başkanım da veteriner. E, o yüzden burada bize çok e, önemli bir danışmanlık hizmeti de veriyor sağ olsun. Yani bölgemizdeki bütün sokak hayvanlarına yetecek kadar bir alan var. Genişleme alanımız da var. İhtiyaç olduğunda o alanı da kullanabileceğiz. Yaklaşık yirmi milyonluk bir bütçesi var. Bu minimum yirmi milyon. Tabii ki artırdığımız her aparat, her yeni bir eklenti yeni bir bütçe anlamına geliyor. yirmi milyonluk bir bütçe öngörüyoruz. Bu bütçeyi de zaten belediyelerimiz güçlü belediyeler, herhangi bir bütçe sorunumuz olmaz ve biz Türkiye'nin sorunu olan, hatta dünyada da bu sorunla ilgili Türkiye'nin haberlere sık sık yansıyan durumunu en azından biz üç belediye olarak bir, aslında bu bir anlamda kardeşlik protokolü de aynı zamanda işbirliğinden öte. Böylece biz bu bölgedeki sokak hayvanlarının tamamen bakımlı, tertemiz, pırıl pırıl ortamlarda, beslendiği ortamlarda yaşaması için güç birliği yaptık. Ve bu süreci de şimdi üç yıllık bir protokol imzaladık ama bu protokolün tabii ki sürdürülebilir olması da önemli. Bizden sonra gelecek dönemdeki arkadaşlarımızın da, belediye başkanlarımızın da uzun yıllar bu tesislere sahip çıkmasını ve onların bakımını yapacağını ümit ediyoruz. Ama bizim yaptığımız, hep birlikte üçümüz, üç belediye başkanımızın, üç ilçemizin yaptığı tesis bölgenin en modern tesisi olacak.
Peki bu üç bölgenin dışında dışarıdan diğer ilçeden gelen hayvanları ev sahipliği yapacak mısınız?
Yok, yapamayız. Yapamayız. Çünkü o yasal olarak da mümkün değil. Onlar da kendi tesislerini kurmak zorunda ya da büyükşehirle bir şekilde protokol yapmak zorundalar. Biz yirmi beş binin üzerindeki ilçe yasanın getirdiği zorunluluğu aynı zamanda iki ilçemizde de güç birliği yaparak yaklaşık elli binin üzerinde altmış bine yakın bir nüfusun yaşadığı bu bölgede çok doğru bir karar verdik ve bunu da başardığımızda gerçekten ülke için örnek bir projeye imza atmış olacağız.
Şimdi hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum öncelikle. Bizler bölgemizde seçilen belediye başkanları, yerel yöneticiler, her ne kadar bölgemizdeki insanların oyuyla seçilmiş belediye başkanıysak da biz oradaki bölgemizdeki sokak hayvanından da sorumluyuz, doğadan da sorumluyuz, çevreden de sorumluyuz, ağaçtan da sorumluyuz. Bu bilinçle yola çıktık. beş bin yüz doksan dokuz sayılı yasa çıktıktan sonra da aslında Çardak Belediyesi'nin ve Bozkurt Belediyesi'nin sorumluluğu doğal yaşam alanı yapmayla ilgiliydi. Barınma ve rehabilitasyon merkezi yapmakla ilgili bir sorumluluk vermemiş bize kanun.
Biz sağ olsun Yüksel Kepenek Başkanımla bu projeyi ortak bir zemine oturtalım dediğimizde Çardak, Bozkurt ve Honaz olarak dediği gibi başkanımın Honaz'ın Ovacık bölgesinde verilen yerde büyük bir üçümüzü de kapsayacak bir sokak hayvanlarıyla ilgili barınma ve rehabilitasyon merkezini hayata geçirelim diye yola çıktık. Bayağı bir yol kat ettik. Yerin bize tahsisiyle ilgili, yerin çevrilmesiyle ilgili, konteynerların konmasıyla ilgili, orada çalışacak olan personelleriyle ilgili bayağı bir yol kat ettik. Bugün de ne mutlu ki sizlerin huzurunda bu protokolü imzalıyoruz. Bizler hayvan severiz. O nedenle hayvanseverlerin hiçbir kuşkusu olmasın. Kendi evimizdeki, benim örneğin Tarçın diye köpeğim var. Köpeğime nasıl bakıyorsam bu rehabilitasyon merkezindeki hayvanlara da aynı şekilde bakılacağından herkes emin olsun. Zaten hem Honaz Belediyesi'nin hem de Bozkurt Belediyesi'nin mama yapmayla ilgili tesislerimiz var. Sokak hayvanlarına mama yapmayla ilgili bir sıkıntı yaşamayacağız. Bölgemizde çok yoğun zaten özellikle Honaz'da işletmeler olduğu için o işletmelerden sağladığımız yemeklerin artıklarını demeyeyim, yenmeyen yemekleri işlemekle ilgili bir geri dönüşüm de sağlayacağız. Bugün Bismillah dedik, İnşallah yolumuz açık olur ve hem belediyelerimizin yüzü güler hem de hayvanlarımızın yüzü güler diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar merhaba. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şu anda bulunduğumuz ortam bir güç birliği ortamı, bir birliktelik ortamı. Ülkemizin sıkıntılı zamanında kaynakların ne kadar ekonomik kullanılması gerektiğini burada sizlerin huzurunda hep birlikte kanıtladık. Şimdi Bozkurt ve Çardak Belediyesi sadece yaşam merkezi yapmakla yükümlü ama yaşam merkezinde sorun bitmiyor. Oradan da orman bize de yer verdi. Bozkurt Belediyesi'ne de yer ayırdı. Yani bu konuda İçişleri Bakanlığı ve Valilik gerçekten sıkı bir şeyde takipteler. Olması gereken de o, sonuna kadar destekliyoruz. Sokak hayvanları gerçekten büyük bir sorun. Mesleki olarak da bildiğimiz bir sorun. Yaşamımıza, insanlarımıza direkt etki eden bir sorun. Ama bunun çözüm süreci şu üç belediyenin yapmış olduğu birlikte protokol gerçekten Türkiye'ye örnek bir protokol. Burada benim en önemli üzerinde duracağım konu ülkemizde kaynakların verimli kullanılması. Şimdi biz bir yaşam merkezi yapacağız. Bozkurt bir yaşam merkezi yapacak. Orada insanlar istihdam edeceğiz. Ee, sağlıklı şartları sağlayıp sağlamamakta sıkıntı çekeceğiz. Belediyenin bütçeleri önemli. İnsanların e, buraya ayıracağımız kaynakları e, hepimiz ayrı ayrı ayırdığımız zaman bu sefer diğer alanlara çok büyük bir kaynak aktarımında sıkıntı çekeceğiz. Ama şu anda geldiğimiz nokta Gerçekten buraya biz aşama aşama geldik. Hemen bir anda bu bizim önümüze sunulmadı. Ee, İçişleri Bakanlığı'yla görüşüldü, Vali Bey'le görüşüldü, Valilikle görüşüldü ve ama sonuçta kararlı bir şekilde üç belediye biz bu yola çıktığımızda yani gerçekten iyi bir hedefe ulaştık. Kaynakları verimli kullanacağız ve gerçekten sokak hayvanları da e, belki de Denizli'nin en mükemmel bir barınağı ve e, yaşam merkezini yapacağını, yapacağımıza inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
E, şunu da altını belirteyim. E, Üç belediye başkanı olarak biz Sayın Valimi ziyaret ettik. Bu konudan bahsettiğimizde Sayın Valim çok e, mutlu olduğunu söyledi ve böyle bir projenin Türkiye'de olmadığını söyledi. Bir ilk olduğunu söyledi. E, ilk olduğumuz için de e, başarılı olma zorunluluğumuz var.
Evet, bu soru.
Evet.
İsim belli mi? Güzel bir isim buldunuz mu?
Nasıl?
İsim belli koydunuz mu? Yani bir isimle.
E, isim e, o biraz e, oranın açılışında, e, oranın P R'ında hep birlikte e, perdeyi indirdiğimizde o örtüyü sürpriz.
Sürpriz olacak. Gizem olacak.
E, şimdi e, kaçırmayalım o sürprizi.
Peki.
Ama hepimizi ortak noktada buluşturacak çok güzel bir isim. Canım da söyledi, büyük bir e, görev verildi bize. Bunu dedi çözmek zorundasınız. Ama çözerken çözümler bazen e, işte çözmüş gibi yapmak, bazen çözmek. Biz çözme taraftarıyız. Biz e, o nedenle bu yol e, çıktığımız gibi artarak devam edecektir.
Ben o yüzden tebrik ediyorum sizi. Ben, bence gayet güzel.
E, inanın Türkiye'ye örnek olacağız. Birçok insan da, birçok belediye de bizim tesisimize gelecekler ve nasıl e, işletildiği, nasıl sürdürülebilir hale geldiği, oradaki her bir hayvanın hayat e, güvencesinin nasıl olduğu konusunda e, bir örnek olacağız. Çünkü kalbimizin bir bölümü de orada atacak. Nasıl kreşleri yaptık? Kreşlerdeki çocuklarımız kaç yıldan beri mutlu, aileleriyle mutlu. E, yani biz canlının bulunduğu C H P'li belediye ya da bizler e, rozetimizi çıkarıyoruz seçimden sonra. Bir belediye başkanı olarak biraz önce Birsen ablam söyledi, her canlıdan sorumluyuz diye. E, bu düsturla gittiğimiz sürece başarısız olma e, lüksümüz yok. Bu lüksü bir kenara bıraktık. E, canla başla çalışacağız. Gerekirse nöbetçi başkan uygulaması yaparız. Her e, orada e, haftanın belirli günleri bir başkanı orada e, ağırlarız böyle.
Ben, bence gerekirse değil, yapın yani.
E,
Evet.
Yaparız.
Bence yani e, bence bence yani bir Seren Serengil'i kapınızda görebilirsiniz yani.
e, keyifle yaparız. Keyifle. Eyvallah.
Şimdi ben de onu söyleyecektim. Hadi belki isim söylersek yanlış olur diye düşündüm.
Yani <laughs> yani <laughs> bilmiyorum ama yani olur yani böyle şeyler.
Hı hı. Yani tabii toplumda panter emeller yok değil, var. Hı hı. Ama onlardan korkan onlar gibi olsun. Ne diyeyim şimdi?
Ama şeydir işte başlamak bitirmenin yarısıdır derler ya. Ama biz iyi bir başlangıç yaptık. İnşallah güzel olacak.
Süper. Ben tebrik ediyorum
Şu anda konteynerlarımız geldi. Kaç konteynerimiz geldi Mustafa?
Başkanım sekiz tanesi geldi.
sekiz tanesi, sekiz
Geldi.
sekiz tane daha gelecek.
konteynerimiz geldi. Hizmete hazır.
Hı hı.
Yani e, biz bu sürece gelince kadar aynı zamanda altyapıyla ilgili de e, işte çelik tellerin, e, alanın sayısallarının alınması ile ilgili teknik altyapının hemen hemen tümünü tamamladık. E, oradaki e, alacağımız alet edevatın da e, önemli bir bölümünü tamamladık. E, yani aslında bir anlamda e, arka yüzünde, mutfakta da müthiş bir çalışma var şu anda. E, o çalışmalar üç hafta sonra, dört hafta sonra meyvesini vermeye başladığında orada da böyle güzel bir etkinlikle e, sizlere merhaba demiş oluruz.